Merhabalar, lütfen bu videoyu sevdiğiniz herkese paylaşın çünkü bu burada söyleyeceğim şey çok ama çok önemli, çok değerli. Geçen hafta bir arkadaşımın annesi kolon kanseri olduğunu öğrendik ama tabii o semptom ortaya çıkıncaya kadar 3-4 sene geçmiş. Şu anda ne yazık ki son dönemde ve hoş olmayan bir tabloyla karşı karşıyayız. Bakın size bir şey söyleyeceğim, 40 yaşının ve üstündeyseniz. Ailenizde özellikle kolon kanseri hikayesi olanlar varsa mutlaka ama mutlaka 40 yaşından sonra senede bir defa dışkıda, gayetada gizli kan baktırın. Tümör başlamadan yani kanser daha ortaya çıkmadan gayetada, gizli kanda siz, biz hekimler tümörü tespit edebiliyoruz. Bu da hayat kurtarır. Lütfen unutmayın tekrar söylüyorum. 40 yaşın üzerindeyseniz yılda bir defa gayitada dışkıda gizli kan testi yaptırın ve bu şekilde bir hastalığınız varsa hiç daha ortaya çıkmadan, yayılmadan, büyümeden onu tespit etmemizi sağlayın. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşçakalın.